Evet değerli arkadaşlar, bugün sıra bizde. Nesibe Baransu ile birlikte bugün nöbeti biz devraldık. Şeref ve gururla buradayız. Bu organize için basın konseyine teşekkür ediyorum. Şunu söylemek isterim. Can Dündar ve Erdem Gül ve diğer Mehmet Baransu gibi, Hidayet Karaca gibi, Gültekin Avcı gibi ve diğer tutuklu gazeteciler gibi ibreti alem için içeriye alındı. Diğer gazetecilere bir mesajdı bu. Eğer biat etmezseniz sizin de akıbetiniz bu olacak mesajıydı ve ibret için içeriye alındılar. Cesaret gösterdiler o gazeteciler, biat etmediler. Cesaret bulaşıcı bir şeydir. Umarım diğer gazetecilere ve diğer medya mensuplarına da hızla bu cesaretin bulaşacağını ümit ediyorum her şeye rağmen. Evet, buradayız, şeref ve gururla buradayız. Bugün Türkiye'de gazeteciler haber yaptığı için şu arkada yatıyorlar ve tutuklanıyorlar. Bugün hakimler karar verdiği için, yargıda karar verdikleri için, objektif karar verdikleri için bugün işte 9 nolu cezaevinde arkamızda yatıyorlar, tutuklanıyorlar ve gene bugün Türkiye'de hırsızları yakaladıkları için polisler şu anda arkada cezaevinde yatıyorlar. Dolayısıyla bugün bütün hepsine sahip çıkma günüdür. Sahip çıkan herkese buradan teşekkür ediyorum.
Tamam mıyız? Merhabalar. 284 gündür tutuklu ve tecrit altında olan yiğit gazeteci Mehmet Baransu'nun gururlu eşiyim. Umut nöbetinde bugün sıra bizdeydi. Bizler de buraya geldik. Adı kadar güzel olan umutlu yarınlar için, umutlu yarınlara umut olabilmek adına bugün buradayız. Tüm tutuklu gazeteciler adına buradayız. Can Dündar, Erdem Gül, Hidayet Karaca, Mehmet Baransu, Gültekin Avcı, Cevheri Güven, Murat Çapan hepsi için buradayız. Totalde 31 tane gazetecimiz tutuklu. Hepsi için buradayız. Takdir edersiniz ki Türkiye'de basının üzerinde çok fazla büyük bir baskı var. Ve bu baskı neticesinde kirli düzenin mağdurları sadece arkamızda gördüğümüz Silivri cezaevindeki tutuklu gazeteciler değil.